Türkiye uzun zamandır yaptığı çalışmaların, projelerin aslında hayata geçmesi, neşvi neva bulması ve ete kemiğe bürünüp ortaya çıkmasını şu anda görüyor. Biz bu çatılar altında, şirketlerimizin bünyelerinde aslında birçok projeyi, yapıyoruz. 750'den fazla projemiz var diyorduk. Bunların bir kısmı doğrudan tedarik, üretim vesaire ama bir kısmı da önemli geliştirme projeleri. İşte bu geliştirme projeleri neler olduğunu şimdi görüyoruz. 2023 için önemliydi. Cumhuriyetimizin 100. yılı. Ve ekiplerimiz bu konuda çeşitli şirketlerimizde çalışmalar devam ettirdiler ve bu platformlar ortaya çıkmaya başladı. Bir günlük iş değil tabii. Dediğim gibi geçmişten beri gelen çalışmaların üst üste konmasıyla ortaya çıkan Görünürlük kazanan ürünlerimiz oluyor. Tabii bu ürünlerimizin görünürlük kazanması aşaması hemen bugün kullanılacak anlamda gelmiyor. Onların olgunlaşma süreci olacak. Dünyada havacılık alanında bizim yaptığımız işlerin benzerini yapan kaç ülke var diye saydığımızda herhalde artık biz ilk onda sayılacağız diyebiliriz. Özgür projemizde bir yolculuk. İlk uygulamasını biz F-16 Blok 30'larda yaptık. Asıl işin zor kısmı oydu yani ilk adımdı. Bu uzun bir süre aldı ama o ilk adım başarıyla inşallah sonuçlandı ve entegrasyon tamamlandı. Özgür projemizin artık belli test aşamaları devam ediyor. Onlar bittikten sonra özgürleştirilmiş uçaklarımızı envantere vermeye başladığımız gibi onların belki abilerin de diyelim diğer blok 40-50'leri de benzer şekilde özgürleştirmeye devam edeceğiz. Şu anda durağın gördüğünüz herhangi bir alanda şunu bilin ki mutlaka orada çok yoğun çalışmalar vardır füzelerimiz ve hava savunma sistemlerimiz konusunda da şu anda devam eden çalışmaların ürünleşmiş halini önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Bizi izlemeye devam edin diyoruz aşağıda. Her zaman için bizden müjde beklemeye hazırlıklı olun.